Ya eşimize ne geçti? Helallaştık ya. Dedi ki abi yedek geçtik. Bu zamana kadar. Evet, böyle bir şeylerimiz oldu yani. Onun için böyle. Ya tabii benim hayat arkadaşımdır. Ben onunla elbette helallaştım ya.
Helalleştiniz mi eşinizle o gece?
Tabii. Tabii eşimle helallaştık yani. O bana hakkını helal etti. Ben ona helal ettim. Ne yapalım? Allah'ın takdiri böyle. Eşim ne diyecek ya? Benim hayat arkadaşım acı, acıyı, kederi beraber paylaşıyoruz. O da ağlaştı ağlıyor.
Kaç, kaç yılınız beraber geçti?
Nasıl?
Kaç yılınız beraber geçti?
elli yılı geçti.
elli yılı geçtiniz, helalleştiniz o gece.
Tabii. Helal olsun. Az bir miktar arabamın ruhsatları onu aldım. Az param var cebimde, onu aldım. Başka bir şey yok. Hepsi gitti. Hangisine yani? Bahçem gitti, malım, mülküm, her şeyim bitti ya. Ama şükür Rabbimize bir şükür olsun. Ama Rabbimize bir şükür olsun. Buna şükür. Devletimiz var olsun. Devletimiz var oldukça biz her zaman ayakta durmaya hazırız. Allah sizlere de böyle bir acı vermesin. Ama sizden ricam şu. Eğer ben bunu yaşadımsa siz de benim gibi yaşamış gibi kendinizi hissedin. Onun için benim söyleyeceklerim bunlar ibaret. Başka bir şey yok. Sel bir önce bir geldi. Buralara bir girdi. Bizim arabamız vardı. Arabamızı çıkardık. Buraları temizledik. Kontrol kapıları kilitledik. Eve çıktık. Bir baktık ki su geldi. Ya su benim cama çıktı. Biz evin çatısına çıktık. Kurtuluşumuz yok. Kimseden bize bir yardım edecek yok. Bir Allah'ımız var. Allah'a yalvardık ya. Başka çare yok. Su gittikçe çoğuluyor, gittikçe çoğuluyor. Camdan içeri girecek. Çatıya çıktık. Rabbim demek ki yiyeceğimiz içeceğimiz varmış. Rabbimize büyük şükürler olsun. Kurtulduk ama ha, tabii kurtulduk derken bu arada her şeyimiz bitti. Evimiz altında ne var ne yok. Yiyeceğimiz, yiyeceğimiz. Ya biz köylüyüz. Her şeyimizi evimizin altında depo olarak kullanıyoruz. Her şeyimiz bitti. Bahçelerimiz gitti. Şimdi git derken buna şükür. Rabbimize büyük şükür olsun. Yine sağlığımız, canımız yerinde.